Baktılar, nerelerde ev baktılar canım. Kemal Bey de gitti baktı, işini gücünü bıraktı.
Abi baktı da hani ev ortada Seda Hanım. Baktılar da yok işte.
Kızım beğenmiyor.
Ya beğensin o zaman, ben ona bir diyorum. Padişah kızı değilsin sen, istediğin yerde oturacaksın. Bitti.
Haklısın.
Sarayda mı oturacak?
Toparlayana kadar durumunuzu git otur, ne olur. Hepimiz nerelerde yaşadık.
Ya toparlayınca ne Seda Hanım, ben de normal bir dairede oturuyorum. Herkes normal bir dairede oturuyor ya. Ben sarayda, Beyaz Saray'da oturmuyorum.
Doğru. Haklısın. Haklısın.
Ben de saray villa istemedim ki zaten.
Ama bu işi buraya kadar geldi.
Ya kızım oturacaksın, mecbursun. Nereye tutuyorsa orada oturacaksın. Bu bitti bu. Ama tutulan bir yer yok işte. Tuttuk tuttuk. Tutulan bir yer yok işte. O var yani. Sorun orada.
Aslında keşke senin dediğin gibi metozori yapsalardı. Tutuldu bu ev Havva Nur, ister otur ister oturma deselerdi. Eşyaları da gönder.
Ya bitti. Ben başından belli söylüyorum Seda Hanım bunu.
Haklısın. Haklısın.
Ben nasıl Gizem'e dedim kızım şurada oturacağım. İtiraz ettim etmedi. Oturdu. Normal bir daire tuttum oturdu. Herkes keyfine bakıyor bak. 4 senedir oturuyor. Bu ev sorunu ne yani? Ben diyor mu Gizem beğenmedi, Ahmet beğenmedi diyor muyum?
Doğru söylüyorsun. Ne diyeyim doğru söze?
Sonuçta tutulmuş, eşyası serilmiş bir ev. Oturacak.
Yine benim dediğim olacak. Ev tutulmadığı, Esef Bey'in dediği gibi eşya serilmediği için tıpış tıpış kayınvalidesinin evine gidecek. Orada yine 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 dua etsin. Tecrübeli bir kadın. Ne olursa olsun Nuriye Hanım iyi bir kadın. Torununa da bakar. Havva Nur'a da bakar. Gideceksin. Sen öyle boşanmayı düşünme. Havva Nur.
O onların sorunu Seda Hanım.
Ben düşünmüyorum zaten.
Beni ilgilendirmez.
Oğluna söylesinler.
He?
Oğullarına söylesinler.
Onlar oğullarına söylediler. Dün Kemal Bey neler söyledi oğluna söylemedi mi? Terbiyesiz dedi. Git Havva Nur'un yanından ayrılma dedi. Söyledi adam şimdi. Burada dinliyoruz, can kulağıyla dinliyoruz. Ne Nuriye Hanım'ın ne Kemal Bey'in ne Esef. Ben hep söylüyorum, sizin ailelerinizin suçu yok. Ne varsa sizde ikinizde var.
Ya bunlar da geçim sürecek bir durum yok ki Seda Hanım.
Sorun sizsiniz.
Alışmışlar oraya programa, otel bedava, yeme bedava, içme bedava.
Doğru.
Alışmışlar. Oraya herkes her zaman öyle olacak diye bir şey yok.
Yok tabii. Çocuk doğunca...
Burada geçim var.
Abi çocuk doğunca ben bunları nerede oturtturayım? Çocuğa kim bakacak?
Bir çocuğun maması olmuş bir kutu mama.
Gideceksin çocuğunla ilgileneceksin.
Bir paket Ahmet bir senedir bez alıyor. 50 lira bir paket bez ya. Ben niye bakacağım? Herkes baksın doğurduğu, yaptığı çocuğa.
Yok, Kemal Bey de Nuriye Hanım da Esef Bey baksın demiyorlar. Biz bakarız diyorlar. Seni kızın istemiyor. Polise veririm diyor.
Tamam bakacaklar. Ya isteyecek Seda Hanım, istemiyor diye bir şey yok.
Ama kızına bir şey söyle şekerim sen de.
Ya ablacığım söylüyorum ben başından belli söylüyorum.
Havva Nur Murat'a demiş ki.
Savanur bana güvenip de evlenmeyecek yani.
Havva Nur Murat'a demiş ki benim babam bana da bakar, bebeğe de bakar, mamasını da alır demiş.